Doğu Perinçek'ten İ B B'nin yirmi üç Nisan kitabına tepki, bu bir Amerikan projesinden Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi üç Nisan'da çocuklara gönderdiği kitapçıkla ilgili Alevi vatandaşlarımız Müslümandır. Aleviliğin İslam dışı başka bir din olarak görmenizi kesinlikle kabul edilmez, bu bir Amerikan projesinde, ifadesini kullandı, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek. İ B B'nin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle çocuklara gönderdiği kitapla ilgili yazılı açıklama yaptı. Alevi vatandaşlarımız Müslümandır, Aleviliğin Alev de biziz, Sünni de biziz. Hepimiz Türk milletiyiz, bu bir Amerikan projesinden, ifadesini kullanıyor Perinçek, Alevi insanlarının Muhammed'i ve insan dediğini söyledi, ne olmuştu? İ B B tarafından yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel olarak hazırlanan ve çocuklara gönderilen paketlerde yer, Cumhuriyet ve Demokrasi adlı kitap tartışmalara yol açtı. Demokrasi için, sandık, şarttır ama yeterli değil, ifadelerinin yer olduğunu kitaptaki bir çizimde İslamiyet hoca, Hristiyanlık rahip, Yahudilik de hahamla resmedildi, dikkat çekti. Kitaptaki başka bir şeyin de gençlerin ellerinde, başkan şaşırma, sabrımızı taşırma, yazılı dövizler taşıdığı görülüyor.